Ezgi olur yıldızlardan sarkarız. Işığı söz yapan dildir türküler. Hasrete yandıkça türkü yakarız. Eşikte titreyen teldir türküler. Tını olur şölenlere renk verir. Güftesi toprağa düşse göverir. Karlı dağın arkasını gösterir. Maziden atiye yoldur türküler. Yiğitlenir karlı dağa yaslanır. Huma kuşu olur kaftan seslenir. Hüzün bulutuna girer ıslanır. Baharı bekleyen güldür türküler. Toyda ergen sevdalara naz olur. Kara kışta ocağıma köz olur. Düğünlerde halay çeken kız olur. Sevda duvağında tüldür türküler. Salkım söğüt gibi ılık ve serin. Ezgidir salınır serviden narin. Akıl ırmağından tam bin kat derin. Gönül yaylasında göldür türküler. Gezer gökyüzünün yücelerinde. Ses verir duamın hecelerinde. Gurbetin dert yüklü gecelerinde. Saçımda gezinen eldir türküler. Kilim olur, yar yoluna serilir. Can olur, sevdaya bedel verilir. Yedi dağın çiçeğinden derilir. Gönül peteğinde baldır türküler. Başı pare pare dumanlı dağdır. Sevda cemresinin söktüğü çığdır. Vakitsiz ölümde ağıttır yuğdur. Omuzda taşınan saldır türküler. Sevda büyü olup taşarken özden, umutlar kuş olup kaybolur gözden, Kerem'in bin ahla yandığı közden, Aslı'yı kavuran küldür türküler. Gündüz ana kokar, gecede silah, yiğide sığınak, namerde bela, yanan ufuklarda kalır da Leyla, Mecnun'un gezdiği çöldür türküler. Dede Korkut sözü gibi kutludur, akında çocuklar gibi mutludur, yüce dağ başında gezen atlıdır, harpte bükülmeyen koldur türküler.
Kıvrak ezgisidir Türkmen toyunun, şanlı destanıdır Oğuz soyunun, yalçın kayalardan yağmur suyunun karışıp aktığı seldir türküler. Kara günde gönüllerin yasıdır, şenliklerde akça gelin süsüdür, 5000 yıldır milletimin sesidir, bezi bayrak yapan aldır türküler. İhtişamı odur, sarığın börkün, süsüdür kaftanın, tahtıdır kürkün, o kutlu diliyle töreli Türk'ün, vatan eylediği ildir türküler. Eser Talat Ülker.